Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte servet 1000 ve verimlilik 1000 basıyoruz. Yani o kazmayı nasıl yapacağız onu göstereceğim. Şimdi o zaman koda başlayalım arkadaşlar. Ben tabi video çok fazla uzamasın diye kodu şey yazdım. Kodu ben yazıp kopyalamıştım. Şu kod, bu kadar kodumuz arkadaşlar. Şimdi bu sadece Java'da oluyor, Minecraft Java'da. Enter'a basıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Game Mode Survival'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kazdığımda, aa niye böyle oldu? Evet arkadaşlar, bir tanesinden bir stack geliyor mesela. O bir tanesinden 3 stack. Böyle böyle. Ama bunu sadece Java'da yapabildiğiniz için Java'da yapmayı deneyin. Sonra yorumun altına şikayetiniz olursa sorun bana. Ben söylerim onu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.